Antalya Büyükşehir Belediyesi 19 ilçede hizmetlerine devam ediyor. Kaş'ın Ova Mahallesi'nde yapılan spor salonu inşaatında son aşamaya gelindi.
Okul bölgesi olması dolayısıyla da okulların bir arada bulunduğu bir bölge, öğrencilerimizin de hizmet alabileceği bir spor tesisi olacak.
Öncelikle Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir imkanlara sunduğu için, köyümüze destek olduğu için. Ben de gelirim tabii. Niye gelmeyeyim ki ne? Gelirim tabii. Benim de spora ihtiyacım var.
Başkanımız bugüne kadar bizleri kırmadı. Ona çok teşekkür ediyoruz. Başkanımızı seviyoruz. Elinden geldiği kadar bizlere hizmet veriyor. Ona çok teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Gençlerimizin hem geleceği hem spor aktivitesi için çok güzel bir şey yani.
Daha öncesinde bu şekilde burada alan yoktu. Biz Kaş'ta ya da Kalkan'daki spor salonlarına gidiyorduk belli bir ücret karşılığı. Şimdi bu şekilde bir yer olması bizim için çok iyi oldu. Ulaşım sıkıntısı da oluyordu illaki. Evimize yakın bir yer, gayet güzel oldu.
Halkımıza bu şekilde hizmet yaptığı için, devamını getirdiği için çok çok teşekkür ederiz Muhittin Başkanımıza.
Antalya için çalışıyoruz.